Çikolata, sarımsak, bal, turşu, soda, enerji içeceği, kahve ve yumurta. Önümüzde on tane yiyecek ve içecek var. Muz, soğan, çikolata, sarımsak, bal, turşu, soda, enerji içeceği, kahve ve yumurta. Bunlardan tabii de iyisi ve kötüsü var. Bunları karıştıracağız ama tabii de kura çekeceğiz burada. Rastgele, rastgele beş tane Sefa, beş tane ben. Kura, kuralları çektikten sonra çıkan ürünleri mikserimize karıştıracağız ve içeceğiz. Çok ilginç bir video olacak. İstersen başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Kurallarımızı çekiyoruz. Sıra sıra ilk ben çekeceğim, sonra Sefa çekecek. Bakalım, tabii benim e, istediğim ürünler farklı. Sefa'nın istediği ürünler farklı.
Ben tatlar istiyorum. Tabi denk gelirse büyük ihtimal.
Yani orada sarımsak var. Kimse istemez ama turşu var. Bakacağız. Çekiyorum ben ilk kuramı. Bal. Bal güzel. Gayet güzel. Sevdiğim bir ürün.
Enerji içeceği. Oo!
Gösterelim. Yani bence en sevdiğim buydu aslında. Sana çıktı. Seninkini şuraya ayıralım. Sıra bende. Aa, soda yine fena değil yani. Güzel.
Yani idare eder.
Yani hala kötü bir şey çıkmadı çok fazla. <laughs> Göster. Yumurta.
Yumurta.
Muz. Çok güzel. Gayet güzel gidiyorum.
Çok iyi gidiyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılarını devamını dilemiyorum. Soğan.
<laughs> Soğan. Çok güzel. Bu da iyi gelirse müthiş.
Seninki çok tatlı oldu yalnız.
Turşu. Yani değişik bir tat olacak.
Ama soğana göre benimki soğan daha kötü.
Aynen, daha kötü. Benim şu an iyi gidiyor. Son bir tane daha iyi çekersem. Oo.
Oo, çikolata. Evet.
İyi çekmem lazım.
Sarımsak. Sarımsak.
Of, sarımsak.
Aa!
Oğlum bu nasıl bir lezzet ya? Turşu, sarımsak.
Son olarak tabii ki de burada gördüğümüz ürünlere göre bana kalan, evet,
Soğuk. Soğuk kahve mi? Soğuk kahve mi? Kahve.
Kayfe.
<laughs> Oo, o bacına baktım.
Aa!
Şerefsiz ama. Şimdi
Mesut'un seçtiği iğrenç şeyleri karıştırma görevi bana ait. Onun için sana başarılar diliyorum. Bu bardağı doldurup içeceksin.
içeceğim maalesef. Sodayla başlayalım.
Soda.
Güzel şeyleri de biraz çok koyalım ya. Sodayı koy bayağı. Tamam. Bal. İlginç bir tat olacak da.
Mutlu musun?
Yani, yani aslında ikimiz de eşit biliyor. Yani eşit çıktı aslında hani.
Yani sarımsak biraz kötü yaptı gibi seninkini. Sarımsağa dışarı gitme.
Bal.
Muz.
Sıkıntı yok. Muzu da bıraktım. <laughs> Sarımsak.
Sarımsaklar burada.
Turşu.
Turşu. Başka tatlı bir şey kalmadı mı?
Yok, hepsini koydum.
Evet, Mesut'un içeceği burada.
Bir koklayabilir miyim? Oo.
Bakayım. <laughs>
Sarımsak çok ağır basmış.
Evet, Mesut'un içeceği burada. Aktarıyoruz. Tadı çok güzel bence ya. Oo, muz kıvamı on numara içecek.
Tamam, yeter yeter. Arkadaşlar içiyorum şu an. Kokusu berbat.
Sarımsak tadı geliyor mu? Sarımsak kokusu geliyor mu?
Sarımsak kokusu geliyor şu an. Çok ağır geliyor.
Ama muzla beraber o zaten karışmıştır içine.
Ama muz da geliyor. Ya bilmiyorum, belki güzeldir.
Adam tek değişti ya. Aslanım benim ya.
Oo.
Nasıl tadı?
Ay, iğrenç.
Sarımsak tadı geliyor mu?
Sarımsak muz çok ağır basmış. Ama sarımsak şimdi var ya, ağzıma bir sarımsak kokuyor ki.
Öpsem bize. Şimdi
<coughs> Uf. Sıra sende.
evet, sıra benim içeceğimde. Başlıyoruz.
Ne yapıyor? Sen,
Evet, sıra benim neyime geldi?
senin içeceklerini ve yiyeceklerini karıştıracağız. Sen içeceksin.
Aa, ne kadar güzel. İlk neyden başlamak isterim?
Ha, sen enerji içeceğiyle başla. Şey olsun.
Enerji içeceği. Evet.
Oh, güzel. Biraz bana bırak da içeyim sonra onu ben. Güzel mi?
Güzel tadı.
Şuna bak. Adama ne güzel şeyler çıktı ya. Kayfe.
İlk güzelleri bırakıyorum tabi. Çok oldu gibi biraz.
Olsun. Oo, soğan yumurta.
Hangisinden başlasam?
Soğan, soğan.
Evet, soğanımız burada.
Hepsini koy, hepsini. Bol olsun.
Ha, hepsi olmaz.
Soğanı, soğanı bol olsun.
Tamam, yeter yeter yeter.
Hayır, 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 soğan.
O kadar yeter.
Vallahi bak ben hepsini koy. Hayır, hayır.
Oğlum yeter.
Soğan bu, hayır. O zaman bak vallahi şşş, hepsini koy ya. Ne anlamı kalacak ki o zaman? Sanki öpüşeceğim. <laughs> Yumurta.
Yumurta.
Oo, vallahi keşke bana çıksaydı.
Bu sporcuların enerji içeceklerine benzedi sanki biraz.
Ben <laughs> aynen aynen sen bir kabuğunu da atacaksın.
Yok, kabuğu demedik.
Oğlum kabuğu. O biraz at, tamam biraz at. Biraz kabuktan.
İyi de pütürlü gelir ya.
Olsun olsun. Of var ya. Hmm. Keşke benim olsaydı.
Elim koktu biraz. Evet, bu da özel İtalya'dan getirdiğimiz çikolata.
Oo.
İtalya'da
Sırf bu video için getirdik İtalya'dan.
sırf.
Şöyle göstereyim bak, İtalyanca falan yazıyor.
Ha, bir şey unuttular bunda. Abone olmayı unuttunuz.
Oo, Olmadı şimdi. Orada basın. Nereye basıyorlar? Şuraya mı şuraya mı?
Şuraya, şuraya bir yere basın.
Şuraya.
Evet, İtalyan çikolatamız burada.
Oo.
Hepsini mi atayım?
Hepsini atma. Ne anla? So soğan kalmasın.
Soğanın hepsini attırıyor.
Hayır, bunun birazını at. Birazını da videodan sonra yerim ben.
Vay. Evet, İtalyan çikolatamız
Evet. Biraz daha tatlı olsun. Fazla da yani şey olmaz. Tamam yeter, karıştır.
on numara içeceğim oldu. Yeme oğlum.
Tamam tamam.
Evet, içeceğimiz hazır burada. Rengi güzel oldu. Bence kayfeden dolayı rengi
Ayfe.
şey olmuş, kahverengi olmuş.
Bardağımız.
Oo.
Oh oğlum ya, çok güzel oldu seninki.
Çok güzel oldu ya. Rengi de on numara ha.
Hmm. Birden iç. Hepsini içeceğim o bardağın.
Soğan, soğan tadı geliyor ya.
Tamam mı? Sarımsak hepsi yapacak bir şey yok. İçeceksin hepsini. Oh. Nasıl?
Soğan tadı çok geliyor. Ama güzel. Seninkine göre sarımsak olmasın, olmaması daha iyi olmuş.
Yani soğan nasıl bir tat vermiş?
Soğanın kokusu çok yoğun.
Hmm.
Ama güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aşağı yorumlarda bekliyoruz.
Görüşürüz. Bu çok güzelmiş lan.